Merhabalar değerli kullanıcılarımız. Bu videomuzda İnteraktif Vergi Dairesi üzerinden e-fatura, e-defter, e-irsaliye ve benzeri e-belge başvuruları nasıl yapılır bundan bahsedeceğiz. Tarafımızdan e-belge özel entegratörlük hizmeti satın aldığınızda başvurunuz mali mühürle veya e-imza ile sistemlerimiz üzerinden yapılmaktadır. Ancak herhangi bir sebepten ötürü elinizde mali mühür veya e-imza olmadığında İnteraktif Vergi Dairesi üzerinden e-fatura, e-defter ve benzeri e-belge başvuruları nasıl yapılır bunları göstereceğiz. Öncelikle mükellefinizin dijital vergi dairesine girdikten sonra sistem üzerinden interaktif vergi dairesine geçiş yapmaktasınız. Daha sonrasında sol menüde bulunan işlem başlat sekmesi üzerine gelip oradan e-defter ve e-belge işlemleri tarafına gelmekteyiz. Burada sekmelerin en altında bulunan e-belge başvuruları alanına tıklıyoruz. Sayfa açıldığında e-belge başvurularını görmekteyiz. Başvuruda bulunmak istediğiniz e-belge türünü seçerek ilerlemektesiniz. Elektronik fatura uygulamasını seçip devam ediyoruz. Burada yararlanma yöntemini özel entegrasyon seçip ilgili alanlardaki eksiklikleri doldurmanız gerekmektedir. Daha sonrasında sayfanın altına doğru kaydırıp ilerleyerek başvurularınızı İnteraktif Vergi Dairesi'nden yapabilmektesiniz. Herhangi bir sebepten ötürü elinizde mali mühür veya e-imza olmadığında İnteraktif Vergi Dairesi üzerinden bu şekilde başvurularınızı yapabilmektesiniz. Videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dileriz.